Suudi Arabistan kelime anlamı olarak Suudi hanedan tarafından yönetilen Arap Yarımadası anlamına gelir. Resmi ismi El-Memleketü'l-Arabiyyetü's-Suûdiyye olan devletin kurucusu Suudi ailesinin Orta Arabistan'da varlığı on beşinci yüzyıl ortalarından itibaren kayıtlarda geçmektedir. on yedinci yüzyılın ortalarına kadar Orta Arabistan'da siyasi hakimiyeti olan ailenin lideri Muhammed bin Suud ile aynı zamanda düşünceleriyle o dönemde etkin olan Muhammed bin Abdülvehhab arasında bin yedi yüz kırk dört veya bin yedi yüz kırk beşte düzenlenen ittifak ailenin ve bölgenin tarihini değiştirdi. O günden itibaren Muhammed bin Abdülvehhab'ın dini görüşlerini yaşadığı çevrede yaymaya çalışan Suudi ailesi egemenlik sınırlarını hep genişletti. Suudilerin Osmanlı Devleti'nin Irak ve Suriye vilayetleri sınırlarına uzanan nüfuzları on dokuzuncu yüzyılın başında Hicaz'a kadar uzatmaları üzerine İstanbul hükümeti Bağdat, Şam ve Mısır valilikleri aracılığıyla genişleme çalışmalarının önüne geçme girişiminde bulundu. Aynı yüzyılın sonunda Reşidilerin Cebeli Şemmer bölgesinde Osmanlı Devleti'nin yardımları sonucu bölgede hakim durumuna gelen Suudiler bin sekiz yüz yirmi dörtten beri merkez edindikleri Riyad'dan çıkarak Kuveyt'e gittiler. Babası Suud bin Faysal ile Kuveyt'e iltica eden Abdülaziz bin Suud yurduna dönme arzusu taşımakla birlikte bunu başarabilecek güce sahip değildi. Kendilerini himaye eden Kuveyt Şeyhi Mübarek Es-Sabah ile iyi ilişkiler kurdu ve ondan siyaseti öğrendi. Tam da bu noktada Kuveyt Emiri ile Kuveyt'i işgal amacı güden Reşidiler arasında bir takım sorunlar peyda oluyordu. İngilizler durumu Osmanlı Devleti aleyhine yansıttıkları gibi Emir Mübarek'le daha önce imzaladıkları gizli himaye antlaşmasına göre Kuveyt limanına savaş gemisi ve siyasi memurlar sevk ettiler. İngilizler ile iletişime geçen Abdülaziz bin Suud, İbn-i Reşid ile Mübarek arasında rekabetten yararlanarak Riyad'a dönme telaşı içine girdi. Bu sebeple bin dokuz yüz birde Reşidilere karşı mücadele veren Kuveyt birliklerine dahil oldu. Ardından Mübarek ile ailesine sadık kabileleri arkasına alarak savaşa giren Necid'e doğru yola koyulan Reşidilerin hakimiyetindeki Riyad Kalesi'ni işgal etti. Bu tarih Suudi Arabistan Devleti'nin kuruluş tarihi olarak kabul edilmektedir. Bununla birlikte dönemin Osmanlı lideri ikinci Abdülhamid, İngilizlerin olası saldırılarına engel olmak amacıyla İbn-i Reşid'in Kuveyt'e girmesine izin vermedi. Bu durum ve Riyad'ın Suudilerin hakimiyeti altına girmesi Reşidilerde de paniğe yol açtı.
Bağdat ve Basra valilerinin yaşanan kaosu önleyememesine Mekke Emireli'nin kışkırtıcı tavırları da eklenince yeni bir Suud Reşidi çekişmesi baş gösterdi. Atalarının topraklarını vermeyen Abdülaziz bin Suud, İbnü Reşid'i etkisiz hale getirmek için hazırlıklara başladı. Hatta bu yönde İngilizlerden mühimmat yardımı bile öngörebiliyordu. Durumdan haberi olan ikinci. Abdülhamit, İbnü Reşid'e yardım etmek amacıyla kolları sıvadı. Ancak Mayıs bin dokuz yüz dörtte yaşanan bu askeri harekat umutsuzlukla sonuçlandı. İklim şartlarına uygun olmayan kıyafetlerle bölgeye gönderilen erlerin birçoğu sıcak, susuzluk, açlık ve hastalıktan öldü. İbnü Reşid'in adamları cepheden kaçınca da baş başa kalan Osmanlı ile Suudi kuvvetleri mücadele verdi. Diğer taraftan bölgeye yeni birlikler gönderilse de havanın sıcak olması beraberinde olumsuz sonuç doğurdu. Abdülaziz'in İbn-i Reşid'i öldürüp Kasım bölgesini ele geçirmesi karşısında Ahmet Fevzi Paşa Abdülaziz'in babası Abdurrahman bin Faysal ile anlaşarak itaatini sağladı. Riyad merkez olmak üzere Aris, Veşt ve Suder ile civarının kaymakamlığı Abdurrahman'a verildi. Abdülaziz'in kabul etmiş göründüğü bu çözüm bölgede bir süre daha istikrarı sağlamakla birlikte Suudilerin güç kazanmasını durduramadı. Önce Sıtkı Paşa, ardından Sami Paşa aracılığıyla Riyad'a karşı bölgede merkezi Kasım olan bir yönetim tesisine çalışıldıysa da başarılı olunamadı ve Kasım tarafındaki bütün askeri güçler geri çekildi. Abdülaziz'in devletle iyi geçinmesi bunda etkili oldu. Bu arada Abdülaziz'in padişah tarafından bir hilafetle taltif edilmesine karar verildi. O da Abdülhamid'e bağlılığını bildirerek Salih Paşa adında bir adamını Lahsa mutasarrıflığı nezdinde temsilci olarak gönderdi. Resmi evraklar üzerinde Abdurrahman kaymakam olarak görünüyor, oğlu Abdülaziz Necid emiri ve aşiretleri reis unvanını kullanıyordu. İkinci Meşrutiyet'in ilanı bölgede de tesirlerini hissettirdi. Geçiş döneminin doğuracağı boşluklardan istifade yoluna giden Abdülaziz, ilk mebus seçimleri sırasında Lahsa mutasarrıflığı nezdindeki temsilcisini hemen Riyad'a geri çekti. Abdülaziz'in bu tavrı Lahsa bölgesine karşı bir istila niyeti şeklinde değerlendirildiyse de bir önlem alınmadı. Osmanlı-İtalyan Savaşı ve diğer gelişmeler merkezden hayli uzak ve kontrolü zor olan Necid, Asir ve Yemen gibi bölgelerde olumsuz tesirler icra etti. İttihatçılar bütün gayretlerine rağmen bölgede etkili olan unsurların güvenini kazanamadılar. Hatta onlarla çekişmelere girdiler. Nitekim muhtemelen bir taktik olarak bin dokuz yüz on iki seçimlerinde Osmanlı Meclisi'ne bir mebus göndermek isteyen Abdülaziz'in talebi seçim kanunu bahane edilip geri çevrildi.
Beraberindeki yedi emirliğin aynı çatı altında birleşmesi sonucu oluşan Birleşik Arap Emirlikleri, kısa ifadeyle B A E, bin dokuz yüz yetmiş bir senesinde kurulmuş, on Şubat bin dokuz yüz yetmiş ikide ise federasyon haline gelmiştir. bin dokuz yüz yirmi yedi yılından bu yana federal devlet niteliği taşıyan Birleşik Arap Emirlikleri'nin bünyesindeki yedi emirliğin isimleri şunlardır: Dabi, Dubai, Şarika, Füceyre, Ümmül Kavneyn, Acman ve Resul Hayme Emirlikleri, Birleşik Arap Emirlikleri'nin topraklarının yüzde seksen dördü ve petrol üretiminin yaklaşık yüzde doksanı Abu Dhabi Emirliği'ndedir. Bahsi geçen bu yedi federasyon arasında demokrasi sınırlarını zorlayan bir anlaşma yapılmıştır. Dhabi Emirlikleri ile Dubai Emirliği arasında yapılan bu anlaşmaya göre ülkenin devlet başkanının Abu Dhabi Emiri, başbakanın ise Dubai Emiri olması yönünde yazılı olmayan bir mütabakat vardır. Dış politika, güvenlik, ordu ve askeri konular ağırlıklı olarak Abu Dhabi Emirliği'nin kontrolündedir. kırk üyeden oluşan Federal Ulusal Konsey bir danışma meclisi niteliğinde olup hükümet tarafından ele alınmakta olan politika ve programların tartışıldığı bir forum görevini yapmaktadır. Siyasi partilerin hüküm sürmediği Birleşik Arap Emirlikleri'nde yasama ve yürütme faaliyetleri devlet başkanına aittir. Öte yandan ülkedeki en yüksek yetkiye sahip ve karar organı Yüksek Konsey'dir. Yüksek Konsey'in başkanı aynı zamanda Birleşik Arap Emirlikleri'nin devlet başkanıdır. Devlet başkanı, Yüksek Konsey toplantı halinde olmadığı zamanlar bu konseyin tüm yetkilerini kullanabilmektedir. Buradan yola çıkarak ülkedeki devlet başkanının yasama ve yürütme gücünü elinde tuttuğu belirtildi.